Bim'den çiğ köfte, çikolata aldım. <laughs> Bir de maden suyu aldım. Maden suyu açacak yok ama açarım ben yine duvardan duvardan. Burada Bim var, Bim'den aldım. Şu aşağıda ne var ya? Bir bok yok galiba aşağıda. Burası kapalı. <laughs> Şu tarafa gideyim. Maskeyi takmıştım. Maskeyi çıkarayım. Burada da scooter kiralanıyormuş ya. İyiymiş. Amca oturmuş balkonda. Canı sıkılıyor, ne yapsın adam? Şu çikolatamı yiyeyim de kalabalık etmesin.
İnşallah
Facebook açılmış.
Bitti mi? Tamam, masaları çıkarmaya başlayın. Araya bir 6-7 tane masa.
Bim'e uğradım. Bim'den çiğ köfte, dürüm çiğ köfte, çikolata, bir de soda aldım. Su almadım. Ya plastik şişe sevmiyorum da ondan cam soda aldım. Soda suyu. Soda suyu.
Baba. Doğru tarafta mı?
<laughs> Şu dürüm çiğ köfteyi cebime koyayım.
Ya hadi çocuğum. İçmeyeceksin o zaman. Çöpe atıyoruz. Bir tek
Çanta var da çantaya koymuyorum ya. Niye? Allah. X-ray cihazlarından geçiyor çanta devamlı. Hep X ışını, X ışını sağlıklı değil. Arka bir cebimde soda var, bir cebimde çiğ köfte var. <laughs> Ha, burası güzel fotoğraf çekmelik gelmiş. Şu çikolatayı yiyeyim ben.
Başka. Olur bir çorba içelim olmazsa bir şey yiyelim, çorba yapalım.
Kardeş 7.50 olacak, 6.50 olacak, düşecek, yükselecek, düzeltme görecek.
Çıkık çıkık çıkık. Fotoğraf çekiliyorum, onun için durdum ya. <laughs> Aa, şurada güzel fotoğraf çekimi yeri var. Burada da çekilin. Adamlar kendi reklamlarını yapmışlar. Şurada gelin damat var. Çöpe atacağım da çöp arayayım bir de. Bak fotoğraf çekildi. Fena değil, güzel. Gelin damatı boş ver. <laughs> Bize ne? Aa, şurada çöp varmış. Çöpü attık. Burası da güzel fotoğraf çekimi yeri.
Geç geç. Korna çalıyordu. Keşke kemer taksaydım ya. Pantolon düşüp düşmüyor da. Göbek var. <laughs> Gömlek dışarı çıkıyor.
Çok uyguna geliyor.
Alaçatı videosuna hoş geldiniz. Welcome to Alaçatı videos. Arka cebimde <laughs> soda var. Çiğ köfte var. Arkadan gelen bakıyordur.
Hani ben burada kalıyorum, burada kalıyorum, şuradan kazanmak istemiyorum. Aynen zaten yani.
Aşağı doğru var. Ha, yol. Bak şu aşağı doğru yol var. Bir de şu tarafa da yukarıya doğru var. Lambalardan çiçek yapmışlar adamlar.
Orada bence daha
Lan sanki burada bir şey vardı.